İskenderun Aşkarbeyli'de orman yangını. Müdahale sürüyor. Hatay'ın İskenderun ilçesine bağlı Aşkarbeyli mahallesinde öğleden sonra ormanlık alanda çıkan yangın paniğe neden oldu.
Yangının başlangıç noktası.
Alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar, durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirerek yetkilileri harekete geçirdi.
Sesleri geliyor.
İhbar üzerine bölgeye hızla Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan ekipler, yangının daha fazla yayılmasını önlemek için yoğun müdahalede bulundu. Alevlere karşı yürütülen söndürme çalışmalarına mahalle sakinleri de destek verdi. Bölge halkının katkısıyla yangına 3 ayrı noktadan müdahale edilirken, ekiplerin yangını kontrol altına alma çabası sürüyor. Yangının çıkış nedeni henüz belirlenemezken, soğutma çalışmalarının yangının kontrol altına alınmasının ardından başlayacağı belirtildi.